İngiltere diyabet hastalığını yapay pankreasla tedavi edecek. İngiltere genelinde tip 1 diyabetle yaşayan binlerce çocuk ve yetişkine dünyada bir ilk olarak hayata geçirilen bir girişimle yapay pankreas verilecek. İngiltere Ulusal Sağlık Servisi'nden yapılan açıklamaya göre çığır açan cihaz, kişinin kandaki glikozunu sürekli olarak izliyor ve pompa aracılığıyla verilen insülin miktarını otomatik olarak ayarlıyor. İngiltere'de yapay pankreas tip 1 diyabeti olan 150 bin kişiye verilecek.
5.7.
Bu teknoloji sayesinde tip 1 diyabetli hastalar artık kendilerine insülin enjekte etmek zorunda kalmayacak. Böylece tip 1 diyabetle yaşayan kişilerin nöbetlere, komaya ve hatta ölüme yol açabilen diyabet krizleri geçirmesi önlenecek. İngiltere Ulusal Sağlık Sistemi diyabet hastalarının bu sistemden faydalanabilmesi için 2,5 milyon sterlin harcayacağını açıkladı.
1.
İngiltere'de diyabet klinik direktörü Claire Hambling bu cihazların gelecek 5 yıl içinde İngiltere genelinde yaygınlaştırılacağını söyledi. Hambling, bu teknoloji tip 1 diyabet hastalarına çok daha iyi bir yaşam kalitesi vaat ediyor. Amacımız tip 1 diyabeti olan hem yetişkin hem de çocukların diyabet kaynaklı hastalıklara yakalanmasını önlemek dedi.
5.7. Yay!